Bence artık başlayabiliriz. <laughs> Yani hepsinden önce İstanbul'dayız.
Ee,
Yani en büyük marka, yani İstanbul'un bir marka değeri var. Bütün yaşanmışlıkları ve anlatmaya çalıştığımız şeylerin birçok şeyi burada dönüyor. Ve biz İstanbul'da yaşıyoruz. Ve Beyoğlu'ndayız.
Burada olmanın avantajı var tabii ki yani şu an
Be, evet.
biraz şöyle bir şey düşünüyorum ben, yani ortak bir şey paydamız olması açısından da hani gördüğüm bir şey bu.
nerede olmamız.
Ee, pandemi süreciyle beraber hani bilgilenme çağı, işte internetin kullanılması, dijital ortamın gelişmesi zaten hani bildiğimiz bir şeydi ama pandemi sürecinde işte bu e, her şeyin online toplantılarla yapılabiliyor olması, işte kayıt altına alınıp e, servis edilebilir, dağıtılabilir olması, bilginin çok hızlı bir şekilde e, paylaşılabilir olması herkese pek çok yeni şey düşündürdü.
Hı hı.
Yani bizim açımızdan baktığımızda ben de hani şimdiye kadar ürettiğimiz her şeyi belki işte sınıf ortamında, ders ortamında, arkadaş çevresinde ya da akademik zeminlerde konuşup, yazıp paylaşıyorduk ama şimdi herkese ulaşabilecek bir ortamın içerisinde olduğumuzu fark ettik ve buradan beslenmeye de ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hem kendimizin ihtiyaç duyduğu bir şey, yani birbirimizin çalışmalarından haberdar olup ürettiklerinden faydalanmak ve o faydayı yaşarken yani sadece faydacı olmak adına değil, daha geliştirerek başka şeyler üretebilmek. Yani Kırmızı Kapı ile ilgili yapılacak e, hani en önemli duyuru işte buraya hani gelinebilmesi, burada çalışılabilmesi, burada birlikte üretilebilmesi ve de bunun paylaşılabilmesi.
Evet. Peki bu paylaşımcılar kimler? Biz kimiz? Buraya kim gelirler?
Biz kimiz Aynur?
Sanat, kültür, tarih alanında tutkuyla çalışan ve araştıran, bunu çok samimiyetimle söylüyorum.
Hı hı.
Ee, hiçbir maddi manevi karşılık beklemeden takdir edilme, onore edilme, herhangi bir kurum tarafından desteklenme görmeden, yani Türkiye'nin genel koşulları içinde, bu benim için en azından yıllardır böyle devam ediyor. Sadece gönülden kendi araştırıp merak ettiğim bir şeyi bulup ortaya çıkartmak.
Hı hı.
Benim işte çalıştığım e, e, mecra arşivler. Ben arşivlerden çalışıp işte belge çıkartmayı ve bilgi kırıntılarını birleştirmeyi seviyorum. Tek motivasyonum bu. Benim gibi çalışan başka öğrenciler ve araştırmacılar olduğunu gördüğüm zaman ben burada, evet ben burada olmalıyım, benim gibi insanlar da benim yanımda olmalı, biz hep birlikte bunları paylaşmalıyız işte düşüncesiyle burada yer aldım, şu an buradayım. O yüzden işte biz kimiz deyince özellikle işte kendi konusunda tutkuyla çalışan araştırmacılarız diyebiliyorum.
Evet.
E, herkes öyle işte. Tek tek işte şimdi biz bu Spadaro evini burada kapıyı açan üç kişi olarak işte Dev Seza aynı şekilde kendi konusunda tutkuyla çalışıp baktığı konuların işte bu mesela şey, e, bin dokuz yüz beş albümüydü değil mi? Bu Pera'daki işte konuşma mesela.
Hı.
Dönüp dönüp tekrar aynı konuya bakıp daha ne bulabilirim diye.
Hı. Hı hı, hı hı.
Bir de bulduğumuz bir konu da peşini bırakmıyor. Ömür boyu seninle geliyor, sürekli böyle bir konu daha ekleniyor, bir detay daha ekleniyor falan. İşte Fatih de aynı şekilde mesela Ahmet Yakupoğlu çalıştı ama o kadar çok özdeşleşmiş ki konuyla ilgili anlatırken mesela birden motivasyonu artıyor, gözü parlamaya başlıyor. İşte gelmiş Pera'da işte resimlerini açmış, işte satmış, şöyle olmuş falan. Bu onun ne kadar özdeşleştiğini gösteriyor konuyla ilgili.
Hı hı.
Ben o heyecanı, o samimiyeti seviyorum.
Evet.
Ve ondan da açıkçası besleniyorum. Birisi bana o konuyu böyle o heyecanla anlattığı zaman hem onun konusunu merak ediyorum hem de kendi konumla ilgili işte ben ne kadar güzel bir şey çalışıyorum ya diye. O heyecan beni sadece böyle havada o heyecanı arıyorum ben.
Evet.
<laughs> Herkes için.
Biraz da galiba yine o pandemiyle ilişki kurmak istiyorum ben ama evet, çünkü orada aslında bir taraftan da çok bireysel bir şeyin içine de düştük. Yani hani herkes kendi mikrokozmosuna çok yakın durmaya başladı. Yani aynı evin içinde kalmak zorunda olmak ve orada o evin içindeki statülerle ilgili işte anne, baba olmak, çocuk olmak, kardeş olmak, eş olmak, tek başına yalnız olmak, bütün bunlar hepsi bir sürü şey düşündürdü.
Hı hı.
Burada hepsine de bir cevap veriyoruz aslında. Hani bilgiyi üretip bilgiyi açığa çıkarıp paylaştığında kişi, o kişiler bilgi üzerinden, merak duydukları alan üzerinden başka konulara aidiyet hissediyor. Yani biz burada müzikle ilgili bir şey konuşacağımız zaman bu müzikle ilgili konuşacağımız şeyden merak duyan herkes e, faydalandığında işte o konuyla ilgili e, bir kimlik e, aidiyetiyle beraber bir ilgi aidiyeti oluşturmuş olacak.
Evet, aidiyet hissetmek, evet.
Yani beklentim benim de biraz da böyle bir şey. Hani birbirine benzer olsun ya da olmasın ama kişilerin ortak müştereklerde bir araya gelebileceği bir zemin olsun.
Hı hı.
Bu kapı bize hani hem geçmişe dair bir şeyler söylesin, hem bugüne dair, hem de burada yapılacak yeni araştırmalar, gelecekte yapılacak diğer araştırmaların öncüsü olsun gibi düşünüyorum. Ve tabii ki kendi kendimizi fonluyoruz.
Hı hı.
Yani burası bir, bu açıdan bakarsak bir ticarethane değil.
Evet.
Ee, ve biz burada e, hani hakikaten hani bu Beyoğlu'nun kendi gizemli ortamının içerisinde yepyeni bir şey, yepyeni bir model geliştirmeye çalışıyoruz. Ama o yepyeni şeyin içerisinde çok tekrar eden de bir şey var. Burası her zaman sanatçıların, entelektüellerin bir araya geldiği, buluştuğu bir coğrafya.
Evet.
Yani İstanbul özelinde Beyoğlu, Beyoğlu'nun özelinde de kendi semtleri var. Yani işte Asmalı Mescit biraz böyle bir şey.
E, böyle bir yer. E, Narmanlı Yurdu keza öyle, hani gittiğinizde hangi sanatçıların atölyesi?
Bir de çok kozmopolit tabii. Şimdi e, konuştuğumuz şey işte biraz önce Spadaro'dan konuşuyorduk burada.
Evet, tabii ki.
İşte belki Narmanlı'nın önünde Yakupoğlu resimlerini satmıştı kaldırımda yine Fatih.
Evet, evet.
Hem o var, hem Spadaro var, hem de işte e, Mario Proxenos var burada yaşayan.
Hı hı, hı hı.
Böyle çok farklı kültürlerden, çok kozmopolit bir yerde her şeye dokunabildiğimiz, erişebildiğimiz bir yerdeyiz. E, çok kıymetli araştırmalar çıkacağını
Evet.
Evet.
düşünüyorum ben buradan.
Ve bir başka e, belki tesadüf bilmiyorum. E, bundan tam yüz yıl önce bu, bu tarihlerde, buralarda yine bir pandemi vardı, yine bir salgın vardı.
Hı hı, evet.
Ve bu
O zaman ne yapıyorlardı acaba?
<laughs>
aynı bizim gibi bir üretkenliği bir şekilde e, gerek Dünya Savaşı'nın gerek e, farklı buhranların bu pandemiye ek olarak bazı şeyleri tetiklemesiyle farklı bir üretkenlik çıkmış oldu sonraki yıllarda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki biz şu an onu modelliyoruz ve on sene sonra neler olacak e, bilmiyoruz ama bilmeden onun temellerini atıyoruz burada.
Evet. Evet. Evet.
Evet, neydi?
Bunu hep beraber göreceğiz.
An- anomi e, ile <laughs> birlikte, e, düzensizlik, kuralsızlıkla birlikte böyle insanların bir üretime, yaratım enerjisinin arttığı, değil mi?
Evet. Evet, kaos düzeniyle, düzenli bir kaos haliyle. Tam yüz yıl sonra aynı şeyleri benzer yerlerde bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Benzer koşulları, e, evet. Hı hı.
Ve göreceğiz bizi nereye götürecek.
Evet, neyle başlayacağız peki?
Önce e, hepimizin, yani bizim ilk merak ettiğimiz şeyle başlayacağız. Yani bu işte Spadaro Paşa Apartmanı diye geçen bu bina, Spadarolar kimdi diye başlayacağız. E, bu binada kimler oturdu? Bu dairede mesela daha önce kimler oturdu? E, komşularımız kimdi? Asmalı Mescid'de burası, e, yani bu bina Asmalı Mescid'de neyi sembolize ediyordu? E, bunları konuşarak başlamak herhalde daha doğru olacak. Sonra da e, hem geçmişten hem şimdiden hem geleceğe dair üreteceğimiz birçok konuyu herhalde paylaşacağız burada.
Bu binada, yan binalarda, sokakların kaldırım taşlarında, yani bu evler, evlerin hala devam eden, hayatların devam ettiği camların pervazlarında
Komşu sokakta.
Hı hı.
devam eden ruhların izlerini sürerek yeni hikayeler belki oluşturacağız.
Evet.
Kaybolmuş mevcut hikayeleri de ortaya çıkarmaya çalışacağız.
Evet. Bir katkımız olursa da ne ala.
Evet.
<laughs>
Güzel şeyler olsun.
Evet, güzel şeyler olsun.